tekrar hayalim sen Avrupa'da güzel bir takımda oynayıp lan turnuvasında koltuğuna Türk bayrağı asıp bizi gururlandırman. Burak Murat. Burak Murat 6. Bu bunun tam buranın klibini al. Bunu yapacağım. Bunu yapacağım. İkinci haftanın sonunda Herveris benimle iletişime geçti. Eee takım koçu yazdı bana. Eee i̇şte bir merhaba biz sen, seni denemek istiyoruz. He's really got to take this fight again. He wants six in a row. He's got two in a Four. He's had his dinner. <laughs> and he's got the five. five. It doesn't matter where it he... is. Joined by Chris J. First right now, though. Chris J. has the frag. He's it's going to, going to be boxing. It could be a problem. At least stabilize his short oh. It says it's a flashbang fight now, but it's a bit of a danger, but Roxy can fight in his first situation. Now it's one versus one, it's a three versus the has 4 Pressure really mounted for Roxy, can he hold on? Yes, he can! Oh, three kills in quick succession! And it could be a... Both players, very much healthy, playing the time lapse the bomb, not a control for Otto. Oh, and he's got it! Arnold is an armor!

Fucking bitch, die. Fuck this guy. Fuck this game. Fuck this game. Ananın amı. Sola nereden vurdu bak? Orada oraya taksi 50 lira yazıyor ya. Kim oynadığınız oyunu be kardeşim? Kim oynadığınız oyunu ya? Why? Why? Are you fucking kidding me man? Öyle bir hypelandım ki dedim o majöre, o majöre gideceğim o majöre. O majöre gidip alacağım dedim yani kendime. Bir gün bir gün bu, bu sene olur, 5 sene sonra olur, 7 sene sonra olur. Ama gidip o majöre alacağım dedim kendime yani.